Nasıl Ulan sana Allah hangi yüzte gelirsin buraya? Sat, dur. borcunuzu sileceğim. Hay sizi de durduracağım. Bu düşmanlığa da son vereceğim. Ne diyorsun sen? Ne istiyorsun? Reyyan'ı... ...sadece Reyyan'ı istiyorum. Bana onu ver, her şey bitsin. Lan sen beni ailemin önünde katil mi edeceksin? Hayvan herif! Abi hele bir dur dinleyelim ne diyeceksin? Derdi benimle kızımı satın almak? alma! Bak. Ne tutuyorsun lan ne daha? Duy sen ne Ya. Ulan yapmadığım bir bu kalmıştı ya! Şimdi kızı bana satın diyorsun ha! Ben kimseyi satın! Bunun için mi koydum icrayı? Reyyan! Ulan sen nasıl bir belasın be? Nasıl bir cezasın ulan sen? Sen kimsin? Mal mı sanıyorsun sen benim kızımı? Azar yeter! Aziz'i çekeceksin. Hem borcu hem düşmanlığı bitireceksin. Karşılığında sadece reyanı alacaksın. Öyle mi? Aynen öyle. Dede, sakın baba yapma. Bak, bunca şeyin üzerine sakın yapma. Tam bir aslan Bey soyuzun, Miran Bey. Lakin babaannen bizi sana yanlış anlatmış. Şahdoğulları ne borç için aslan beylerin karşısında yüzünü eğer ne de senin gibi bir soysuzun teklifine biat eder. Benim soyadımı taşıyan hiç kimse satılık değildir. Sadece satılık insanlar Parayla her şeyi satın alabileceklerini düşünürler. Anladın mı? Anladın mı? Borcumuzu kapatmak da, reyyanı korumak da Düşmanımıza kalmadı Miran Aslan Bey. Reyhan burada kalacak. Azat'la evlenecek. Bu evin hem kızı hem gelini olacak. Duyun mu? beylere kapatma yapacak kızımız yok. Ne borç için, neden de namus için. Duydun mu? Şimdi çek git. Bir daha da bu konağa adımını atma. Dedem. Baba ne diyorsun sen, baba? Baba, baba sen ne diyorsun? Senin için. Ya bırak ulan, ne olur! Ya bıraksana! Sadece senin için. Senin için. Bırak ulan! Bırak bu zaman! Bak oh, böyle göstereyim. Bir şey söyle. Bırak! Şey Sen o gidecek başka yerin yok aslan. dediğin adamını. Miran Aslan beyin nikahlı karısıyım. Bırak! <laughs> Dedeme duydun. Bu evde senin satın alabileceğin kadar değersiz hiçbir şey yok. Azatla evleneceğim. Eskisi gibi bu evin kızı hem de gelini olacak. Yapma Reyhan. Yaşattığın onca cehennem acısının üzerine bir de satın almaya kalktın beni. Yazıklar olsun sen. <laughs> şimdi. olman gereken yer. Senin ne işin var burada? Yürü! Yürü! Miran bırak! Bırak dedim! Ne işin var senin burada? Seni almaya geldim. Ofiste olanları duydum, bir delilik etmenden korktum. O kızın... Sana ne? Sana ne? Kaç kez söyleyeceğim sana? Karışma! Anlasana! Başımı çevirdiğin her yerde olma! Olma gönül! Ben olmam gereken yerdeyim. Hocamın yanındayım. arabaya. Başka bir şey söylemeyecek misin baba? Ne ettiğini demeyecek misin bize? Şimdi söyleyeceklerimi bir kez söyleyeceğim. Üzerine başka söz etmeyeceksiniz. Kol kırılır, yen içinde kalır. Kapının bu tarafında yaşananları kimse bilmeyecek. Şahdoğlu ailesinin ne hallere düştüğünü kimse konuşmayacak. Verdiğim kararı hiç kimse sorgulamayacak. Baş kaldırmayacak. Bana çaldı mı? Dede, annem dur daha fazla zarar vermesin. Ya, sana. ne yapıyorsun Kızım bekle sen, ben konuşacağım dedenle. Ya baba gelmeyin ne olur. dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.